Evet dostlar, ilk çoban değneğimizi kestik. Şöyle şuradan yanında bir filiz daha var. O yetişir. <clears throat> İlk önce şöyle şu budak kısımlarını alacağız. Ondan sonra düzlüğü fena değil ama bunu normalde ateşte ısıtıp eğri olan yerlerini de komple düzeltmemiz lazım. Şöyle bu kara ağaç. Koyunları da şöyle vurduk tarlaya. Köpekler önünde zaten bekliyorlar. Kız ne yiyorsun Destan? Ha? Kuş mu ölmüş orada? Atmaca. Burada sanırım bir güvercini yemiş. Ondan kalıntılarla uğraşıyor. Şimdi eski sopamız bu. Bayağı bir yamuktu ama bu da elma ağacı. Pardon. Erik ağacı yani biz burada tamas diyoruz. Yani iyi kötü işimi görüyordu. Şimdi nasip olursa bunun budaklarını keseceğim. Ondan sonra yeni çoban değneğimiz o olacak. Destoş. Destoş da bayağı büyüdü. Sürüden ayrılmıyor zaten. Avşar. Gurceyi tam anlamıyla düzeltemedik. Aşırı derecede antibiyotik de yapmak istemiyorum. Bu sefer hayvanın böbreklerine zarar verecek. Ama içeriden gelen bir iltihabı var. Şu an ocağın 26'sı. Çok fazla don olmadığı için koyunları yani yine böyle boş kaldığım vakitlerde getiriyorum buraya. Bir saat kadar yayılıyor. Bilmiyorum oraya sesi geliyor mu ama yani öyle bir güzel yiyorlar ki insanın canı çekiyor. Kütür kütür yiyorlar vallahi. Şu koyun var ya, tam pancar hastası. Ben normalde buraya getirmeden önce merada otlatıyorum. Hani pancar şekerli olduğu için dokunuyor.
Şu kura dediğimiz kuzuyu da sonradan aldım. Kulakları yok böyle gördüğünüz gibi. Hani bu da farklı bir merak dedim, en azından içinde olsun bir tane. Diğerleri de şöyle bayağı bir yayılmış. Ağırlaşan koyunlarımız var. Mesela şu kangal. Hani bu ayın içinde doğurmasını bekliyorum. Normalde hani Şubat'ın 5'inden sonra falan günü doluyor ama yani erken doğum yapsa bile bakacağız yani. Bazı hayvan erkenden meme indiriyor. Kuzumuzu da getirdim. Ponçik! <laughs> Ya keçiler doğurmadı. Keçiler doğursaydı birazcık onların yavrularını severdik de. Nasip bakalım. Şubat ayında inşallah doğururlar. Ne oldu? Sen evde bıraksam daha çok bağırırdın. O yüzden mecbur getirdim. Aslında yorulur yani. Burada hamlar belki ama ne yapayım? Baktım evde durmuyor. Onu da getirdim. Avşar her zamanki gibi bizimle. Hiç ayrılmıyor. Destan da zaten davarda yetişiyor. Ne oldu? Şöyle bir saat kadar yayılsınlar. Ondan sonra çıkaracağım tekrar meraya. Yani bu en azından akşam alafı, yani akşam samanını verdiğim zaman yararı oluyor. Mesela 2 torba 3 torba vermek yerine bir torba veriyorum. Doyuyorlar zaten. Hani müsürde bile kalıyor. Yemlerini de bol bol veriyorum. Şu da Bingöl plakalıydı. Küpeleri düşen koyunlar vardı arkadaşlar. Dün onları da komple küpeledik. Hani bu sene artık desteklemelerden yararlanamadık ama seneye Allah nasip ederse Damızlık Birliği'ne üye olup en azından yani 3-5 kuruş da olsa yararı olur. Oraya da başvuracağız. Destoş kızım.
Avşar'ın gözü hep etrafta. Ben şimdi çoban değneğimizle uğraşayım biraz. Onu tam değnek durumuna getirmeye çalışayım. Sonra hayvanları doyurup eve doğru yol alacağız. Köpeklerimizin karnını doyuracağız. Ondan sonra akşam yemeğimizi yiyip dizimiz varsa dizi izleyeceğiz. Yoksa yani genelde belgesel kanallarını izliyorum. Çiftçi TV olsun, işte TRT belgesel olsun. Hani özellikle TRT belgesel çok güzel. Belgesel konusunda eskiye göre gerçekten de çok güzel belgeseller yayınlıyor. Bir tane kitaba başladım, onu okuyorum. Alamut Kalesi diye, yani sürükleyici bir kitap. Ondan sonra da yine böyle boş kaldıkça okumayı düşünüyorum. Yani gerçekten insana sosyal açıdan, kafasını rahatlatması açısından, boş zamanları değerlendirmek açıdan güzel yani. İşten güçten fırsat buldukça. Hadi yiyin bakalım, Ocak ayında pancarı kim kaybetmiş? Sizin şansınız var. Biz biraz sopamızla uğraşalım. Dostlar, günaydın. Bugün dünkü videomuza devam ediyorum. Sopamızı kestik, getirdik. <clears throat> Böyle içeride baş köşeye koyduk. Bugün güne bayağı bir karla uyandık. Yani bir karışa yakın kar var. Kuzumuz da ilk defa karla tanışıyor. Değil mi fıstık? Hey, gel gel gel. Gel de. Avşar. Lan sen çok kıskançsın ya. Dostlar bu hiç yani başka bir hayvanı sevilmesini kaldıramıyor. Çok kıskanç. Mesela bakın. Deneyeyim. Gürce. Gel kızım gel. Bak. Hemen diyor beni sev, beni sev. Kar berekettir yani. Arkadaşlar bu aralar bir de hastalık da çok. Türkiye genelinde sanırım öyle. İnsanlar kırılıyor. Miroş.
Birazdan güvercinlerimizi hatta şimdi salayım. Suları donmuştur. Büyük bir ihtimalle içeride de suları var da. Buradaki donmamış. Yani eksiye düşse de şöyle bir çift yumurta burada var. Dostlar 3 çift var zaten. O da orada yumurtlamış. Sabuni de altta yumurtlamış. Gelin bakalım hadi. Bunları bazen gündüz uçuruyordum ama yemlikleri dolu. Burayı kapatmayı unutmayalım. Miroş. Aferin benim kızıma. Dostlar belki bir yakın zamanda Kaptan. Yakın zamanda Mira'nın bir kızını daha getirebiliriz. O orada derleniyor. Yetiş daha yeni ki ayağının üstüne basmaya başladı. Bayağıdır çekiyor hayvan. Kar yağdı, keyfin yerinde değil mi? Ha? Yetiş bayağı bir kötüledi yani. Böyle gördüğünüz gibi hala ayağını kaldırıyor. <laughs> Gel, gel, gel. Deli, deli. Senin adın da deli kaldı. Size bir de sundurma yapmıştım yani bir önceki videodan biliyorsunuz. Onun da son halini göstereyim. Yani bayağı bir iyi oldu. Şöyle brandayla kapattık. Şimdi birazdan buraları küreyeceğim. Bu yem kovasını devirdiler. Ah bunu şuraya döktüğümüz için karda teker sarıyor. Bu yolu açacağım. Yani hayvanlar için bayağı bir kurtuluş oldu. Arkadaşlar çünkü bakın. Yoksa şimdi burası komple yaş olacaktı. Ama şimdi en azından bakın bak toparlıyor bak. Niye? Yaştan. Çamur giriyor ayağının arasına. Bahsetmiştim size hani kamış getireceğim diye. Arkadaşlar bunlar bizim burada sazlık bölgede oluyor. Yani bir nevi tahta görevi görüyor. Yani brandanın aşağıya basmasını engelliyor.
Şimdi kuzuyu size dedim göstereyim de. Öyle keyifleniyor ki o da kardan sonra. Samanlarını verdim, şimdi yesinler. Şöyle dünkü sopayı da buraya koydum. Kurusun burada. Ve arkadaşlar size bir sürprizim var. Videonun sonuna da onu eklemek istedim. Sürpriz. Gri gri gri. Size bahsetmiştim büyük bir hevesle bekliyoruz diye. Şöyle kahverengi beyaz çepicimizin bir yavrusu oldu. Bu ara bölmeye koydum çünkü o çok bilmiyor yani. Şimdi ben sabah saldım. Buraya kangal koyunu koymuştum normalde. Geldim kangal doğurmamış. O da yani yakın günleri. Bunu da bayağıdır bekliyoruz hiç. Yani doğurmadı hani dedim. Şey memesi de çok şiş değildi. Dedim herhalde bir hafta sonra falan ancak doğurur. Ama sabah geldim koyunları saldım. Bu da çıktı. Hiç gıdiye sahip çıkmadı yani. Koyunlarla gitti yemiyordu. Bir daha aldım getirdim buraya koydum. Şimdi onun takibini yapacağım hani eğer hani şey yapmıyor. Boynuz falan atmıyor. Şöyle gördüğünüz gibi kokluyor da. Ama emzirdi mi emzirmedi mi onu bilmiyorum. Gerekirse ona göre emzireceğiz. Bununla uğraşacağım yani. Şöyle içeriği de kürüdüm. Her gün böyle sabah buraya kürüyorum. En azından altları yaş olmasın, kuru kalsın. Bugünümüz de böyle dostlar. Şimdi ben gıdıkla uğraşacağım. Onu bir emzirmeye çalışayım. Lan geçin içeri geçin. Saman doldurmuşum. Hala. Pişt, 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 pişt. Gel. Gel, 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 gel. Ya sen gelme sen. Sen gelme, sen gelme. Dostlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Karlı bir günden herkese Allah'a ısmarladık.